Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
First of all, uh, would you introduce yourself?
Ben Prince Rajiv Sarangani.
Okay, I am Prince Rajiv Mangondato Sarangani. I am uh, from the Southern Philippines.
Güney Filipin'den geliyorum.
I am currently a uh, master uh, ma- master student in uh, Civilization Studies at Fatih Sultan Mehmet Vakıf uh, University in Istanbul.
Şu anda İstanbul Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Medeniyet Araştırmaları dalında yüksek lisans öğrencisiyim.
And uh, secondly, how did you uh, learn about Risale-i Nur?
İkincisi, Risale-i Nur'ları nasıl öğrendiniz? Bediüzzaman Said Nursi'yi nasıl tanıdınız?
Uh, how did you meet with Bediüzzaman Said Nursi?
Oh, uh, I have uh, met Risale-i Nur in two thousand six, uh, just before, a few months before I entered um, uh, university.
Ben Risale-i Nur'la iki bin altıda üniversiteye girmeden hemen önce, birkaç ay önce tanıştım.
Uh, so I um, met some Turkish friends from the from the from Turkey.
Türkiye'den bazı Türk arkadaşlarla tanıştım.
So they um, uh, they shared about uh, Bediüzzaman Said Nursi, and um, from that day on, I was uh, interested to study Risale-i Nur, especially um, on the uh, flashes, the Supreme Sign.
Bana Bediüzzaman Said Nursi'den bahsettiler. O günden beri Risale-i Nur'lara çalışmaya ilgi duyuyorum. Özellikle de lemaları ve diğer eserleri sağ olsunlar benimle paylaştılar.
They shared th- these things to me, and um, that interested me a lot.
Bu benim çok ilgimi çekti.
So uh, from that day on until now, I am uh, reading Risale-i Nur.
Böylece o günden bu zamana kadar Risale-i Nur okuyorum.
Uh, this is good for you.
Ne mutlu size.
And uh, would you share uh, any uh, memories about uh, meeting Risale-i Nur and your friends?
Peki Risale-i Nur'ları tanımanız hakkında, arkadaşlarınız hakkında hatıralarınızı paylaşır mısınız?
Uh, how did you uh, learn Risale-i Nur?
Risale-i Nur'u öğrenmeniz ve Bediüzzaman Said Nursi'yi tanımanızla ilgili.
How did you meet Bediüzzaman Said Nursi?
Oh, okay. Risale-i Nur in the Philippines, uh, in uh, um, was, was the um, first came in the Philippines in, in two thousand three, but it came, uh, the, the, the Turkish brothers came to uh, Mindanao, uh, and I have met them in two thousand six.
Türk arkadaşlar Filipinlere, Mindanao'ya iki bin üçte ilk kez gelmişlerdi. Ve ben onlarla iki bin altıda tanıştım.
Then um, I've, uh, um, I have learned that there is this uh, a group of, uh, of, uh, Da'i, uh, Turkish, uh, preachers, uh, who came to my city, Marawi City, uh, and I was, uh, interested, and I, I came to them and asked them, what, uh, are you?
Dini anlatan bir grup insanın benim şehrime, Marawi City'ye geldiklerini öğrendim. Ve bu ilgimi çekmişti. Onların yanına gittim ve siz nesiniz, burada ne yapıyorsunuz,
What are you? Oh, what, what are you
Ne iş yapıyorsunuz?
sizler kimlersiniz gibi sorular sordum.
doing here? Who are you, like that? So I, uh, they talked to, they, they told me about uh, Risale-i Nur.
Ve onlar bana Risale-i Nur'u anlattılar.
They told me how important, uh, the, is, uh, uh, the Risale-i Nur.
Risale-i Nur'un ne kadar önemli olduğundan bahsettiler.
So, uh, we discussed, uh, things about, you know, um, religious issues. So, um, thanks to them, I was enlightened and I started to study deeply, uh, the, the collection.
Dini konular hakkında şeyler konuştuk. Onlara teşekkür ederim ki beni aydınlattılar. Ve ben külliyatı derinlemesine çalışmaya başladım.
Okay. Uh, and uh, would you share your opinions about this symposium and this today?
Peki bu sempozyum ve bugün hakkındaki fikirlerinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Oh, uh, this symposium is very, uh, as we know, it's, uh, very, very important, and it's Very successful.
Bu sempozyum biliyoruz ki çok çok önemli ve çok başarılı.
I have met wonderful friends from different, uh, parts of the world.
Dünyanın çeşitli yerlerinden harika arkadaşlarla tanıştım.
I have met different scholars who really inspire me to do more, to study more about, uh, Risale-i Nur.
Risale-i Nur hakkında daha fazlasını yapmam, daha fazla çalışmam için bana ciddi manada ilham veren ilim adamlarıyla tanıştım.
So, um, the, the symposium is, uh, so great.
Bu sempozyum çok muazzam.
Uh, we thank the Istanbul Foundation for Science and Culture and those organizers like you who, who, uh, one way or the other contribute to the success of this, um, uh, event.
Biz İstanbul İlim Kültür Vakfı'na teşekkür ediyoruz ve böyle bir olaya bir şekilde katkıda bulunan, emeği geçen organizatörlere, sizin gibilere de.
Okay, uh, when you uh, when you look uh, as a non-Turkish person from outside of the Turkey, how do you see the Turkish people's uh, Islamic uh, religion uh, behavior and how do you see their looking at Risale-i Nur?
Peki siz Türk olmayan biri olarak Türkiye'nin dışından Türk insanının İslami ve dini davranışlarını, dinle ilgili tutumunu nasıl görüyorsunuz? Risale-i Nur'a bakışlarını nasıl görüyorsunuz?
Oh, uh, you, if I understand it right, how, how do I find the Turkish people, uh, and Risale-i Nur?
Eğer doğru anladıysam Türk insanı ve Risale-i Nur'u nasıl bulduklarını soruyorsunuz.
Yes.
Evet.
So I, I believe that, um, that the Risale-i Nur, uh, I mean Risale-i Nur, uh, uh, collection, the Jamaat, uh, is very important in this country.
İnanın Risale-i Nur külliyatı ve cemaati bu ülkede çok önemli.
It is, uh, as I would say, indispensable, uh, group or Jama'ah in this country.
Diyebilirim ki bu ülkedeki vazgeçilmez bir grup ya da cemaat.
And, uh, I, I believe that, um, the, uh, uh, people or Turkish people who are, um, studying, uh, Risale-i Nur, who are, uh, part of the Jama'ah, who are part of the, uh, the Nurcu, are really very, um, uh, very important people.
Ve inanıyorum ki cemaat dairesindeki, Nurcular dairesindeki Risale-i Nur'a çalışan Türk insanları çok önemli insanlar.
They are, I, I find them very, um, they, they are practicing Islam, mashallah.
Onların İslam'ı çok iyi bir şekilde uyguladığını, tatbik ettiğini görüyorum maşallah.
And, uh, I, I really, uh, learn many things about Islam from them.
Ve ben gerçekten onlardan İslam hakkında çok şey öğrendim.
And, uh, in, in short, uh, being a Risale-i Nur student or, uh, or a, uh, uh, someone who reads Risale-i Nur is a lot.
Özet olarak söylemek gerekirse, Risale-i Nur talebesi olmak, Risale-i Nur'u, Risaleleri okuyan biri olmak çok önemli.
Uh, and it's very important, more especially in this, uh, in, in this, um, country, a secular country.
Özellikle de bu ülkede, bu seküler ülkede.
All right. Very thank you.
Pekala, çok teşekkürler, teşekkür ederiz.
Thank you very much.
Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.